Merhaba sevgili dizi severler, bugün elimizde Kuma kırkıncı bölüm altı fragmanı var, fragmanın adı bile bize neler yaşanacağını fısıldıyor. Karan'ın sert hamlesi, Sema'nın çöküşü ve Ceylan'ın deliliği. Yani kısacası, üç büyük karakterin aynı anda kırılma anına tanıklık ediyoruz. Bu fragman, dizinin tansiyonunu bir kez daha yükseltiyor. Öncelikle Karan'dan başlayalım. Onun yüzündeki kararlı ifade, sanki artık hiçbir geri dönüş yolu bırakmadığını gösteriyor. Fragmanda gördüğümüz sert hamle, belki de uzun süredir içinde tuttuğu öfkenin dışa vurumu ya da belki herkesin beklemediği bir planın ilk adımı. Unutmayalım. Karan, dizinin merkezinde duran, güç dengelerini sürekli değiştiren bir karakter, onun tek bir hareketi bile, diğer bütün karakterlerin kaderini alt üst edebilir. Gelelim Sema'ya, fragmanda adeta çöken, gözleriyle bize dayanamıyorum diyen bir kadın görüyoruz. Bu çöküş, sadece bireysel bir kayıp değil, aynı zamanda çevresine de zarar verecek bir sarsıntı. Belki güven kaybı, belki ihanete uğramışlık hissi ama kesin olan bir şey var. Sema artık eski Sema değil. Onun gözlerindeki o yorgunluk, çok derin bir iç hesaplaşmanın işareti gibi. Ve elbette Ceylan, fragmanda delilik kelimesi özellikle seçilmiş, çünkü Ceylan'ın ruh hali artık sınırları aşıyor. Kimi sahnelerde kaybolmuş, kimi sahnelerde ise patlamaya hazır bir bomba gibi. Deliliği sadece kendisine zarar vermekte kalmayacak, etrafındaki herkesi de içine çekecek gibi duruyor. Bu fragmanla birlikte Ceylan'ın rolünün daha da büyüyeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi biraz da fragmanın arka planına bakalım. Karan'ın sert hamlesi ile başlayan zincir Sema'nın çöküşüyle derinleşiyor ve Ceylan'ın deliliğiyle tamamen kontrolden çıkıyor. Yani aslında fragman bize şunu söylüyor, önümüzdeki bölüm sadece bireysel hikayeler değil, aynı zamanda büyük bir toplu hesaplaşma bölümü olacak. Ve bu noktada dizinin temposu, daha önce hiç olmadığı kadar hızlanabilir. Fragmandaki küçük detaylara da